Evet, yılın o en sevilen zamanlarındayız. Advent Calendar. Bu yılda kendi Advent Calendar'ımı kendim aldım Sephora'dan. O zaman birlikte bakmaya başlayabiliriz. Evet, videoyu az önce arka kameradan çekiyordum. Kafamın yarısını kesmişim. Sonra ışığımın şarjı bitti defalarca. Kayda başlamamışım. Yani saçma sapan bir şey olduğu için en baştan tekrar çekiyorum şu an. Yani yirmi dört tane paket var. yirmi üçünü zaten gördüm. Neyse, baştan çekeyim. Sıkıntı değil. Şöyle. İlk başta bu değildi. Bu arada bayağı sırası falan da karıştı. Şöyle bir göz kalemi. Bu geçen yılda vardı zaten. Şimdi şuna bakayım. Şöyle taraklı bir cımbız. Geçen yıl yeşil cımbız vardı ama bu şekilde taraklı değildi. Şöyle kırmızı oje. Şöyle makyaj süngeri. Bu arada bu geçen yıl yoktu. İçine de <laughs> bayağı tıkıştırdım bu arada. Şöyle bir nemlendirici, hyaluronik asit ve E vitamini. Bu dudak dolgunlaştıran lip gloss. Bu geçen yılda vardı. Hala var. Ve bunu ben bayağı kullanıyorum. Bayağı güzel etkisi var. Bunu beğeniyorum. Bunu yine kullanmaya devam ederim bu arada. Burada ne varmış? Yüz, göz ve boyun yıkama jeli. Evet. Bu toka. Bunu ben aşırı gereksiz <laughs> buldum bu arada. Yani bunun yerine başka bir şey koyabilirlerdi. Geçen yıl da toka vardı ama geçen yılın tokası bence daha güzeldi. Bu. Bu tokaları aşırı beğendim bu arada. Çok tatlı. Bunu günlük hayatta kesinlikle kullanırım zaten. Arkası da bu şekilde bu arada. Bu peeling serum. Aşırı tatlı duruyor bu arada dışarıdan. Bu da geçen yıl yoktu. Işığımın şarjı yine bitecek diye o kadar korkuyorum ki biraz da hızlı <laughs> hareket etmeye çalışıyorum. Bu anladığım kadarıyla hem yüz temizleme hem de suya dayanıklı makyajları çıkartma suyu. Pompon var. Bunu gerçekten neden koyduklarını asla bilmiyorum. Bence bu çok gereksiz olmuş ya. Bunun yerine daha farklı bir şey koyulabilirdi. Alamıyorum ki. Bu neymiş? Bu vücut losyonu. Neydi? Bu da göz kremi. Geçen yıl bu da yoktu. Yani öyle hatırlıyorum, yoktu diye biliyorum. Maske. Sephora gerçekten bir sürü maske koymayı çok seviyor.
Dudak maskesi. Şu an içine hiç koyamayacağım. Gerçekten ışığımın şarjı bitecek diye şu an panik halindeyim. Yine bir tane daha maske var. İşte ışığı şarjı bitti ama artık devam edeceğim. Çünkü saat artık on iki ve bunu bitirmem <laughs> gerekiyor. Şöyle bir gözaltı maskesi var. Işığımın şarjı bittiğine göre rahat rahat takılabilirim. Gerçekten. Bu hmm, bu yüz göz temizleme mendili. Bunu ben beğendim. Bunu koymaları iyi olmuş bence. Bu mutlu etti beni. Bu maskara bu az önce en başta çıkmıştı. Big by Definition maskara. Burada yüz yirmi iki numara mat ruj. Yine her an gidecek olan <laughs> ışığım gitti. Burada gece saç maskesi var. Hindistan cevizli. Gece sürüyoruz, sabah duruluyoruz. Burada da yine yüz maskesi. Gerçekten Sephora maske koymayı çok seviyor. Bol bol maske koyuyor resmen. Geçen yıl da vardı diye hatırlıyorum. Eğer istersen bunları denemeli olarak part ikide çekelim. Şöyle bir top coat. Geçen yıl top coat değil de şeffaf oje diye hatırlıyorum. Ama top coat olması güzel. Bunu beğendim. Bu neymiş? Bunu az önce açmamıştım. Ay gelmiyor ki elime. Ha, toka. Bak. Ah uçtu. Bu tatlıymış. Bunu beğendim açıkçası bu tokayı. Ve aşırı yumuşak. Çok güzel. Ve geldim sonuncuya. Bunu da az önce açmamıştım. Bu arada bu aşağıya düşmüş. Ya da aşağıdaydı, bilmiyorum. Burada da şöyle bir allık var.
Yani ilk elimi alır almaz nasıl düşürebildim? Ama iyi ki bir şey olmadı. Anlık kalp krizi geçirdim. Gerçekten anlık kalp krizi geçirdim. Bu arada bu Colorful Blush sıfır altı Tropical Dawn. Bunu da beğendim. İkinci videomu aşırı hızlı çektim. Şu an ışık yok. O bir tık benim moralimi bozdu. Aynı şeyleri iki kere çekmek bir kere daha moralimi bozdu. Ama yapacak bir şey yok. Şu an sıkıştığım için o kadar hızlı çektim ki. Yani neyse. Böyle <laughs> olması gerekiyormuş diyeyim. Peki sen bu ürünleri nasıl buldun? İçinde gereksiz bulduğun şeyler var mıydı? Yorumlara bekliyorum. Öptüm. Bay bay.